Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok'tan öğrendiğim bir şarkıyı söyleyeceğim. Adı Valla Dert Oldun Bana. Çoğu arkadaşımız biliyordur çünkü hemen o kız TikTok'tan yayınlanıyor, önümüze çıkıyor. Ama ben lafı uzatmak istemiyorum. Hemen şarkıya geçelim. Vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta, kal yanımda. Seviyorum seni ama yardım et ya Rabbim. Oldum ben deli gibi, seviyoruz. Tut elimi, Leyla'yım ben sana. Leyla'yım ben sana. Arkadaşlar, çok güzel oldu. Aşağıda like'lar atılır. Aboneler. Arkadaşlar, videoya, kanala abone olun. Videoya like atın. Hiçbir şey unutmayın. Yani ben de sizlere buradan kalp göndermeyi unutmayın. Hoşçakalın.